Şu son bir iki haftadır biraz biraz kıpırtı başladı Mart'ta açılacak e, duyumuyla birlikte.
Pandemiden dolayı düğünlerin başlayacağı tarihle ilgili resmi bir açıklama gelmese de kısıtlamaların kademeli azalma haberi gelinlikçilerde işleri arttırdı. Yazın düğün yapmayı planlayanlar, genç kızlar gelinlik siparişi vermeye başladı. Yaklaşık on beş aydır iş yapamayan gelinlikçiler, bir Mart'ın işaret edilmesiyle genç kızların hayallerini süsleyerek gelinlikler dikmeye başladı. Ebru Palüzer, yaklaşık on beş aydır iş yapamadıklarını belirterek on yılı aşkın süredir bu işi yapıyoruz. Biz yaklaşık on beş on altı aydır düğünler olmadığı için beklemedeydik. Son bir iki haftadır Mart'ta kademeli olarak normalleşme sürecine geçileceğinin söylenmesiyle biraz işlerimiz hareketlendi dedi.
on iki on üç yıldır yapıyoruz. Eşimle birlikte ben ona yardımcı oluyorum. İsmim Ebru Paluzar. on bir aydır ama biz şimdi gelinlik sektörü olduğumuz için bir de kış dönemindeki beklen, beklenen süre vardı. Yaklaşık on beş on altı aydır düğünler olmadığı için beklemedeydik. Şu son bir iki haftadır biraz biraz kıpırtı başladı Mart'ta açılacak e, duyumuyla birlikte. O şekilde ufak ufak başladık. Başladık şimdi yeni yeni başladık bu bir iki haftadır. Çok zor geçti. Yani on altı ay oturmak, hiçbir şekilde de hiçbir yerden destek alamamak herkes gibi bizi de yıprattı. Bir an önce açılmasını istiyoruz. Bu uygulamalar neden sadece düğün sektörü ve lokanta sektörünü etkiliyor ya da kafeleri etkiliyor? Bunu da anlamış değiliz aslında. E, mesela atıyorum Uludağ'da tatil oluyor. E, oraya izin kağıdını bile çıkartıyorlar, istedikleri yere gidiyorlar. Orada hiçbir sınır sayı yok ama mitinglerde öyle aynı şekilde hiçbir sınır sayı yok. Bize gelince yirmi kişiyle nikah olacak, yok on beş kişiyle düğün olacak vesaire vesaire gibi kurallar konuyor. Yani sonuçta insanların düğünleri olacak, yani bu bin kişi, iki bin kişi kaç kişiyse bunu en azından yarıya indirseler ki sayı koymasalar bile insanlar tebriklerini ediyorlar, takılarını takıyorlar. Zaten o istenilen sayıda kalıyor herkes. Bu sınırlamayı koymayıp çocukların da moralini bozmasalar E, bu hastalığın daha çabuk toparlanacağını düşünüyorum. Hesaplama yapmadım ama yani bir buçuk yıl iş yapmamak bizi en az bir beş yıl geriye attı. Kademeli açılma bizim hiçbir işimize yaramaz. Bizi yine aynı şekilde en az bir beş sene daha geriye atar. Ya normal bir açılma olması lazım. Herkesin tedbirini alıp normal hayata dönmesi lazım. Ya da bu şekilde ne kadar daha sürecekse sürsün, tam bitirsinler.